Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere A Y T deneme sınavı limit yayınlarının A kitapçığı dokuzuncu deneme sınavının geometri sorularını çözeceğim. otuz birinci sorudan başlayalım. Bir eşkenar üçgen varmış arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? altmış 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 olarak belirliyoruz. Ve bu üstteki D E boyunca katlanıyormuş şekil birde. O zaman burası altmıştı. Burada altmıştı. Burada altmıştı. Şurada bir eşitlik var. Burasına iki A dersem burası üç A'lık bir uzunluk oluyormuş. Katlama sorularında her zaman size tavsiyem orijinali yapınız. Şimdi bunu katladığım vakit şurası dörtmüş. Katladığım vakit burası da dört olur. Şurası açıortay olur bilirsiniz arkadaşlar. Ben buraya x uzunluğu desem şurası yüz seksen eksi x olur mu? Olur hocam. Peki iki iç bir dış olacağı için şuraya ne kalacak? altmışı burada. Bu altmış bu altmışın yerine. O zaman burası yüz seksen eksi x oldu. Şimdi altmış var. yüz seksen eksi x var. altmış var. yüz seksen eksi x var. Ben buraya çizgi dersem mecburen buraya da çizgi diyeceğim. Görüldüğü gibi bu iki üçgen benzer. altmışın karşısında dört var. altmışın karşısında y olsun. Tamam. Hemen şuraya dördün y oranı eşittir. Çizginin karşısında iki var. iki A var. Çizginin karşısında üç A var. Yani üç var. iki katı iki katı y dediğimiz şey altı çıktı arkadaşlar. E buranın alanını soruyor. Sinüs alan bir bölü iki dört çarpı altı çarpı sinüs altmış kök üç bölü ikiden tık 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 altı kök üçlük bir alan var deriz. Olayı bitiririz. Tipik bir benzerlik sorusu. Peki otuz ikinci sorumuza geçelim. Bazı arkadaşlar için biraz sinir bozucu olmuş olabilir. Biraz bakalım bakalım. Alanı on altı kök üçmüş. Çevresi yirmi dört santimmiş. Çevresi yirmi dört ise şuna sekiz, buna da sekiz kalır. Şimdi arkadaşlar şunu uzun köşegen çizilirse biliyorsunuz ki açıortaydı. Burası da açıortay. Demek ki x bölü ikiye x bölü iki kalır. Şimdi şuraya alfa desem şurası sekiz kök üç olmak zorunda mı? Niye? Burası da sekiz kök üç çünkü. Toplam on altı kök üçmüş. Alandan bir bölü iki çarpı dört çarpı sekiz çarpı sinüs, sinüs alfa eşittir. Ne çıkmak zorunda arkadaşlar? sekiz kök üç.
Şimdi şu sekizde bu sekiz gitti. Bununla da bu gitti. iki. Demek ki kök üç bölü iki sin alfaymış. altmış derecedir. altmış derecenin sinüsü kök üç bölü ikidir. Ama doksan dereceden daha büyük olduğu için hangi açı olmalı? yüz yirmi derece olmalı arkadaşlar. Demek ki geniş açımız yüz yirmi dereceymiş. Bulduk. Şimdi buraya gelelim. Buraya gelelim. Şurası x bölü iki. Burada x bölü iki idi. Açıortay idi. Şuraya a dedim. Buraya yüz yirmi oldu. Peki aynısını şunun içinde yapıyorum. Şurası A oldu. A oldu. Burada A oldu. Burası da doksanmış. Diyor ki dik durumluymuş. Uzun köşegenleri dik durumluymuş. Peki A ve x bölü iki altmış mı olmalı? Evet. Peki arkadaşlar bunlar aynı olduğuna göre ve burası da doksan olduğuna göre şunlar eş açılar olur mu? Yani ikizkenar olur. Simetrik aynı şekil olduğu için yani kırk beş. Burada kırk beş. Şimdi burası A. Burası ne olmalı? kırk beş eksi A olmalı. Niye? İkizkenar üçgen. Peki benden ne soruyor? A G B. kırk beş eksi A'yı x cinsinden bul. A'yı çekelim. Şimdi A'yı şuradan çekmeden önce şuradan bir A'yı çekelim. A dediğimiz şey altmış eksi x bölü iki getirdim. Şuraya yazıyorum çünkü burayı istiyor. kırk beş eksi A yani altmış eksi x bölü iki. kırk beş eksi altmış artı x bölü iki. Toparlarsak eksi on beş kalıyor. Yani x bölü iki eksi on beş hangi şıktaysa işaretlerim. Bakalım şıkkımıza. Bursa şıkkı doğru şıktır deriz. Güzel, zorlayıcı bir soru olabilir. yüz yirmi bulduktan sonra arkadaşlar işlem yeteneğiniz. Bir sonraki sorumuza geçelim. otuz üçüncü sorumuz. Diyor ki iki tane karemiz var. Bu kareler kırmızısı ok yönünde belli bir beta derecesi kadar döndürülüyor. Döndürülürse şekil bir A oluşuyor. Buna göre alfa açısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar D ve G'yi birleştirdim. Kırmızı var, mavi var, değil mi? Evet. Şimdi kırmızıyı görene A açısı, maviyi görene B açısı dedim. Aynısı, bakın aynısı şurada da var. Biliyorsunuz ki şurası doksan. Şurası da doksan. Şimdi bu ikisi yüz seksen ise bu ikisi de yüz seksen, yani yüz seksen eksi beta. Dedik ki hocam bakın şu üçgen de benzer.
Kırmızı var. doksan artı beta var. Pardon, doksan artı beta var. doksan artı beta var. Benzerlik var arkadaşlar. Şurayı kim kırmızıyı gören A idi. Kırmızıyı gören A oldu. Maviyi gören, şuradaki maviyi gören B oldu. Burası da doksan artı beta. Aynısı şu yeşil için de geçerli. Görüyor musunuz? Kırmızı var, mavi var. Kırmızıyı gören A idi. Maviyi gören B idi. Peki dedik ki, dedik ki arkadaşlar doksan artı B, doksan artı B birebir olduğu için yüz seksen eksi beta doksan artı beta'ya eşit. Çünkü şu üçgende, şu üçgende ve şu üçgende üçü de birebir eş üçgenler. Dolayısıyla bunu buraya attım. iki beta eşittir doksan, beta eşittir kırk beş derece olduğunu buldum. Beta kırk beş. Peki beta kırk beş ise şuraya iyi bakın. Beta kırk beş, doksan da burada var. yüz otuz beş. A ve B'nin toplamı da kırk beş oldu. Peki şuraya odaklanalım arkadaşlar. Bakın bir tanesini seçiyorum. Şu vatandaşı seçtim. Bu bizim için tanıdık yumruk yemiş üçgen. İçeride kalan şu üç tane açı alfayı verecek. Yani alfa eşittir bir A, bir B ve beta'nın toplamı. A artı B kırk beş. Beta da kırk beş. Demek ki alfa doksan derecelik bir açıdır deriz. otuz dördüncü sorumuza geçelim. Şekildeki köşeleri, B köşeleri ortak olan A B C D ve B E F G kareleri varmış. Bu karelerin arkasındaki şu mavi bölge yirmi birim kareymiş. E, dolayısıyla ben köşegenlerin de ortak olduğunu söyleyebilirim. Peki, güzel. C E ile A G bunlar eş bölgelerdir. Eş bölgelerin toplamı şu uzunlukla bu uzunluk da aynı olduğuna göre ikiye ikidir. Peki devam edelim. B E F G karesinin içine çizilebilecek, yani şu beyazın içine çizilebilecek en büyük dairenin alanı. O zaman ben şunun bir kenarını bilmek zorundayım. Taralı bölgelerin alanı yirmi ise ona ondur. Tamam, ben buraya A dedim. Buraya da A dedim. O zaman bir kenarı A artı iki oldu. Bu bir dik yamuk malum. Dik yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki on olmalı.
Şunda şu gitti. iki A artı iki on. iki A sekiz. A eşittir dört. A eşittir dört arkadaşlar. Demek ki bir kenarı dört birim olan bu karenin içine çizilebilecek dairenin dediğine göre çapı dört. O zaman yarı çapı iki olan bir dairedir. Pi r kareydi dairenin alanı. O zaman yarı çapı iki olduğuna göre dört pi'lik en büyük daire çizilebilir. Devam edelim arkadaşlar. otuz beşinci sorumuz. Okuyalım. Hakan matematik defterine ölçüsü alfa olacak şekilde bir A B C açısı çiziyor. Daha sonra pergelini iç bölgedeki K noktasına koyarak o kök on üç santim açıp sivri ucunu da buraya koyduğu bir daire çizmiş. Demek ki bu dairenin yarıçapı kök on üç. Hakan hesaplamaları sonucunda P D F'in dört, E F'nin altı birim olduğunu görüyor. Şu vatandaşın da kırk derecelik yayı var. Buna göre alfa kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bildiklerimizi bir yapalım. Diyor ki yarıçap kök on üç. Evet, yarıçap kök on üç. Kiriş çift, merkezden kirişe dikme gelir. Kirişi ikiye böleriz. Pisagor yaparsak üç olur. Aynısını bunun için yapalım. Dikme çizdik. üç oldu. Yarıçap kök on üç. O zaman burası iki olur. Şimdi bu üçgenle bu üçgen aynı üçgen. Dolayısıyla şuradan ikizkenarlar yapıyoruz. Şuraya A dedim. Buraya A dedim. Şurası yüz seksen eksi iki A. Peki birebir idi. Birebir idi. A'nın gördüğü iki ise burada da iki var. Demek ki buraya da A, buraya da A koyarız. Şurası yüz seksen eksi iki idi bakın şurası. iki A da burada var. Bu ikisi yüz seksen. O zaman buradaki ve buradaki açılar da yüz seksen olacak. kırk ise merkez açı kırktır. O zaman burası yüz kırktır. Merkez açı yüz kırk ise gördüğü de yüz kırktır. Alfa bir dış açıdır. Alfa gördüğü açıların, yayların farkının yarısı olmalıdır. yüz bölü ikiden demek ki alfa elli derece çıkacak. Tek fark şu: A, A yüz seksen eksi A birebir üçgenlerdi. A'nın gördüğü iki ise burada iki var. A açıortay olacak. Niye? İkizkenar çünkü. E burası yüz seksen eksi iki A'ydı. iki A da burada var. Bu ikisi yüz seksen. O zaman bu ikisi de yüz seksen diyerek soruyu çözdük. otuz altıya geçelim arkadaşlar. otuz altıncı sorumuz.
Şimdi otuz altıyı şöyle bir çizelim. Diyor ki bir dik koordinat sisteminde A köşesi var. Şöyle. Birinci bölgede. B köşesi var. Dördüncü bölgede. Ve C köşesi var. X ekseni üzerinde. Peki şurayı alabilirim, burayı alabilirim, burayı alabilirim. Hiç fark etmez. Ben şöyle bir yer alayım C'yi. Ne olur ne olmaz bakarız. Sonra bir üçgen oluşturuyoruz. Üçgen oluşturdum. Bu üçgenin A köşesinden ve orijinden geçen bir doğru parçası. A'dan ve orijinden geçen bir doğru parçası B C'yi E noktasında kesiyormuş. Kesmiş. Tamam. A B'nin orta noktası. A B'nin tam orta noktası dediği şey buymuş. dörde sıfır noktasıymış. A O. Şurası orijin. A O, O E'nin iki katıymış. Buna göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar A B C üçgenini düşünün. C'den bir kenar ortay gelmiş. Doğru mu? Evet. A'dan da bir kenar ortay geldiğini düşünebilirim. Sonuçta orijin iki tane köşeden gelen kenar ortayların kesiştiği yer. Yani orijin ağırlık merkezi oldu. bire ikiden dolayı. Burası dörttü. bire ikiden dolayı buranın orijin ağırlık merkezi olduğunu söylüyorum. Zaten bu kenar ortay görünüyor. Kenar ortayı öyle bir yerden geçmiş ki keserek bire iki bölmüş kendini. Kenar ortay ağırlık merkezinden geçmek zorunda ki bire iki bölünsün. O zaman bura dört ise buranın sekiz olması gerekir. Negatif tarafta sekiz birim gidersek eksi sekize sıfır noktasına geliriz. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır der, soruyu çözmüş oluruz arkadaşlar. Hemen arkadaki otuz yedinci sorumuza geçelim. Şimdi bir bakalım. Dik koordinat düzleminde eksenleri A B noktalarında kesen bir doğru var. Bunu güzelleştireyim. iki x eksi üç y artı k eşittir sıfır. Bu doğrunun eğimi var gördüğünüz gibi. Eğim ne hocam? iki bölü üç. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından iki bölü üç. Burası da eğim açısı mı? Evet. Tanjantı iki bölü üç olacak. Demek ki bura iki k, burası üç k. Çok güzel.
Bu üçgenin alanı on ikiymiş. Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki madem alanı on iki hocam buranın, iki K çarpı üç K bölü iki on iki ise bunlar bir gider. K kare dört eder. K eşittir iki. Demek ki dörde altıymış bunlar. Tamam. A noktasını ya da B noktasını biliyorum. sıfıra dört noktası olarak alalım. Şimdi soru ne? C noktasının koordinatları sekize beşmiş. Bu karenin alanını soruyor. Şimdi C noktasının bu doğruya olan uzaklığını H olarak söylersem benden H kareyi soruyor değil mi arkadaşlar? Karenin alanı H kare. E noktanın doğruya olan uzaklığı. O zaman ben bu doğruyu bulmam lazım. E, eksiklik var. K diye bir şeyimiz var. Peki nasıl yapacağız? Şöyle bir yapalım hocam. Eğimi var mı elimde? Var. iki bölü üç. Üzerinde bir nokta var mı? Var. sıfıra dört. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi. Y eksi noktanın y'si dört. Eğim iki bölü üç. X eksi sıfır. üç y eksi on iki eşittir iki x. Toparla hocam. iki x eksi üç y artı on iki eşittir sıfır. Demek ki doğrumuzun orijinali bu. Peki biz h'ı nasıl buluyorduk? Noktanın doğruya olan uzaklık formülü h mutlak değer içerisinde bu noktayı denklemde yerine yazıyordunuz. X yerine sekiz, y yerine beş yazıyordunuz. O zaman iki çarpı sekiz eksi üç çarpı beş artı on iki. Kapat. Mutlak değer içerisinde x'in ve y'nin katsayıları, kareleri. ikinin karesi eksi üçün karesi. Peki hocam h eşittir on altı eksi on beş daha bir, on iki daha on üç bölü kök on üç. Eşlenek alırsak on üç geliyor. H kök on üç ise karesi nedir arkadaşlar? Tabii ki on üçtür. Noktanın doğruya olan uzaklığı. Peki otuz sekizimize gelelim. D doğrusunun denklemini soruyor. Bu bir kare. Demek ki şurası bir birim, burası beş birim. Bura dört birim. Dedik. Şurası da beş. Denklemini bulmamız lazım. O zaman şurası eğim açısı M nedir? beş bölü dört. Üzerinde bir noktayı alalım. İsterseniz şurayı alalım. İsterseniz burayı alalım. Yani dörde sıfır noktasını alalım isterseniz.
Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi. Y eksi noktanın y'si sıfır yazmıyorum. Eğim beş bölü dört çarpı x eksi noktanın x'i. dört y eşittir beş x eksi yirmi. beş x eksi dört y eksi yirmi eşittir sıfır. Hangi şık diye bakıyorum. beş x eksi dört y eksi yirmi. Hemen yerde yanlış mı yaptık? Yok. beş x eksi dört y eksi yirmi. Evet. beş x eksi dört y artı yirmi var. Evet. dört x eksi beş y artı yirmi var. Evet. Bir yerde yanlış mı yaptık bakalım. Tanjant x'in bir, y'nin beş. Tamam. Buranın da beş olması lazım. dört kaldı. Tanjant beş bölü dört. Okey. Ha, evet arkadaşlar. Şurası eksi olacak. Eksi dört. Artı dört olur. Toparlıyoruz. dört y eşittir beş x artı yirmi dedik. Buradan beş x eksi dört y artı yirmi eşittir sıfır. beş x eksi dört y artı yirmi. Ceyhan şıkkı doğru şık olarak karşımıza çıkar. Peki otuz dokuz alanı altmış pi. Demek ki burası altmış pi'lik. Şurası iki yüz on altı. Şurası da R. Bizler ne yapabiliriz burada? Hocam üç yüz altmış derecelik alan pi r kare ise iki yüz on altı derecelik alan altmış pi'ymiş. Buna göre R nedir? Dedim ki altıya bölünür otuz altı. altıya bölünür altmış. Başka ne yapabiliriz? Bir yanlışımız var mı? iki yüz on altı altıya bölünürse evet otuz altı. altıya bölünürse altmış. Sonra e, altıya bölündü on. altıya bölündü altı. on katı on katı. Değil mi? yüz. Pi r kare yüz olması için yüz pi. R on olur. Demek ki yarı çapımız on. Şimdi bir daire dilimi kıvrılırsa merkezi tepe noktası olan şu yarıçapta on olan bir koni olur.
Doğru mu? Evet. Peki ben yarıçapı nasıl bulacağım? Açımız varsa arkadaşlar şöyle diyecektik. Alfa bölü üç yüz altmış R bölü L. Bir konide açıdan bahsediyorsak bunu kullanırız. Peki kullanalım. iki yüz on altı bölü üç yüz altmış. R'yi bilmiyorum. L on oldu. Bakın buradakine göre konuşuyoruz. Bir kere şununla şu gitti. otuz altıya bölündü altı. otuz altıya bölündü bir. R altıymış. E, altı var, on var. Dik üçgen sekiz olmalı. Burada altı. altı, sekiz, on üçgeni. Şimdi benzerlik yapalım. Buradaki yarıçapı benden şu yeşilin hacmini istiyor. Yeşilin hacmini istiyor. iki birim yükseklikteki suyun hacmini. O zaman benzerlikten bu A'yı bulalım. Nasıl bulacağız hocam? Diyeceğiz ki ikiye A düşüyorsa sekize altı düşer. Dedik ki dört katı sekiz. Neyin dört katı altıdır? bir buçuğun. Demek ki bu yarıçap bir buçuk hacim. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik bölü üçtü. Yarıçap bir buçuk yani üç bölü iki. dokuz bölü dört pi çarpı iki bölü üç. Şimdi hocam şununla şu gider. iki kalır. üç de dokuz bölü iki bir bölü üç pi. Ne etti buradan? üç ile de bu gitti. üç pi bölü iki oldu. Hangi şık? Bursa şıkkı doğru şıktır der. Yolumuza devam ederiz. Gelelim kırk numaraya. Şimdi burada hesap edeceğiz arkadaşlar. Bir ahşap ustası hacmi sekiz birim küp olan küpten bahsediyoruz. Hacmi sekiz ise bir ayrıtı iki olan bir küpmüş bu. Değil mi? Hacmi sekiz olabilmesi için ayrıtının iki olmalı. Şimdi bir masa var. Geri kalanı diyor ki yirmi dört tanesini kullanarak bir masa yapacağız. Ahşap ustası masanın her bir ayağı için ikişer tane. Her bir ayak. Şimdi ben şuradan size ayak göstereyim.
Şu. Görüntü olsun diye arkadan da yapayım. Heh. Şu bir ayak. Tamam mı? Şimdi şunu da şöyle bir yapalım. Tamam. Neyse. Şimdi düşünün. dört tanesi iki, dört, altı, sekiz. yirmi dört tane küpün sekiz tanesini ayaklara kullandı. on altı tane masanın üst yüzeyi kaldı. Tamam mı? Tamam. Masanın kare prizma biçimdeki üst yüzeyi için kalan küpleri birleştirecek. Tamam, birleştirdik. İki küpün birleşmesiyle elde edilen ayakların üst yüzeyi ile masanın üst kısmının köşelerindeki küplerin tabanı tamamen çıkacak. Yani bu masanın şunları, şu üst yüzeyleri her bir köşedeki küpün altına gelecek. Tamam mı? Başka bir şey yok. Bunu söylemeye diyor. Masanın ayakları zemine değecek. Tamam. Buna göre masanın ayakları dahil yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi yüzey alanı derken masayı hayal edelim. Bu masayı kaldırdık havada. Elimizle yoklayabileceğimiz bütün yüzeyleri soruyordur bu. Eğer ki ne? Masanın en alt yüzeyi, şu zemine değen yüzeyleri hariç olduğunu kastetmesi için nasıl ki üst yüzeyi için ayrıntılı bilgi verdi, alt yüzeyleri için de ayrıntılı bilgi vermesi gerekiyordu. Derdi ki masanın alt zemine değen yüzeyleri hariç demesi gerekiyordu. Şimdi ben bunu kaldırdım. Elimle nereleri yoklayabiliyorsam, nereleri değebiliyorsam yüzey alanı odur arkadaşlar. Peki hesaplıyorum. Öncelikle kaç tane yüzey var? on altı tane üst tane üstte yüzey var. Doğru mu? Evet, on altı yazalım. Bunun alt yüzeyinde bu masanın ayakları hariç tutulursa on iki tane kalır. on iki tane de altta yüzey var. Peki dört burada var, dört burada var, dört burada var, dört burada, sağlı sollu. on altı tane de yan yüzeyler var. Dörderli olacağı için. Evet. Başka geldik ayaklara. Ayaklarda iki, dört, altı, sekiz. Bir de alt yüzey var dokuz. Bura, bura yok. Bura çünkü bu şeye yapıştı. Yapıştı. Oraya dokunamıyoruz. Masa olmaz yoksa. dokuz. dört tane ayak var. otuz altı da oradan var. Toplam kaç yüzey oldu? otuz altı kırk altı, elli iki, altmış iki, altmış dört, yetmiş, seksen. seksen tane yüzey var. Hocam bir yüzeyi dört birim kare ise seksen çarpı dört üç yüz yirmi birim karelik yüzey alanımız vardır deriz arkadaşlar. Evet. Başka da çıkacağını düşünmüyoruz. Evet. A Y T sorularımız da böyle arkadaşlar. A Y T'yi de evet güzel. Şu biraz düşünmeyle alakalı bir soru arkadaşlar. Onu söyleyelim. Düşünmeyle alakalı bir soru. Güzel bir soru. Analitik sorusu iki tane. Bir katı, katı cisim. Güzel bir analitik sorusu. Güzel bir çember sorusu. Benzerlik sorusu. Basit bir kare sorumuz. Ee, bu biraz zorlayabilir. Evet. Bu da bir zorlayabilir. A Y T seviyesine yakın bir soruydu. Hazırlayanların ellerine sağlık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.